Kadar geçerli temizlik ürünlerine buyurun hep birlikte bakalım. Küsuratları yuvarlayacağım, hızlı hızlı geçeceğim neler var diye bir fikir oluştursun. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 70'li 166 lira. Sleepy doğal organik pamuklu ıslak havlu, bu da 50'li 12,50. Ace çamaşır suyu bahar ferahlığı 2 litrelik 20 TL. Migros kataloğunda 9 Kasım'a kadar geçerli Selpak klasik mendil onlu 25 lira. Mare Ekstra kağıt havlu altılı rulo 40 TL. Domestos yüzey temizleyici 1,5 litrelik bidonunda 31 lira. Parex'ten temizlik bezi 5 tane var içerisinde. Bu da 25 TL. Ace Ultra Sprey Banyo 700 ml 26 lira. Garnier Micellar kusursuz makyaj temizleme suyu 400 ml 60 TL. Raid hamam böceği yemi altılı 44 lira. Asperox sarı güç 1 litrelik sprey şişesi 30 TL. Orchid Ultra Extra gece 40'lı hijyenik pet 75,50. Arkonem avokado yağı ve değerli yağlar böyle komple ikili avokadolu krem 250'şer mililitre 70 TL, toplam 500 mililitre krem. Porçöz leke çıkarıcı sprey 750 mililitre 21 lira. Migros bulaşık makinesi jel deterjan 1 litrelik 40 TL. Bu ürünleri değerli dostlar Migros marketlerde, özellikle de Migros sanal markette hepsini bulabilirsiniz. Neutrogena hızlı emilen el kremi 34 lira. Gold Care Shine parlatıcı sünger 13 TL. Parex Tornado temizlik seti 210 lira. Dove Cream var peeling etkili 13 TL. Yeni gelenler hoş geldiniz değerli takipçiler. Beğen butonuna basıp destek olursanız çok mutlu olurum. Abone olmayanlar varsa da abone olup dokunabilirler. Mark kireç ve pas çözücü sıvı 39 lira. Ernet Cenk naftalin tablet 14 TL. Dalan gliserinli banyo sabunu zeytinyağlı dörtlü kalıbı 43 lira. Ace çamaşır susuz yağ çözücü sprey. Ace'nin böyle değişik ürünleri de çıkmış. 26 TL. Migros'tan renkliler için çamaşır makinesi deterjanı 5 kiloluk 82,50. Migros Süper Peçete ekonomik 200'lü 12,50. Migros Ultra Yoğun çamaşır suyu 1 litrelik 14 lira. Migros sıvı bulaşık deterjanı 4 litrelik 52,50. Cif krem sprey 750 ml 26,75. Parex Bubble sünger 5'li eko paketi 20 TL. Koroplast'ın küçük boy çöp torbası 30 tane var içerisinde 11 lira. Migros okyanus kokulu tuvalet bloğu da var 13,50. Migros sıvı Arap sabunu 1 litrelik 21,50.
Ve bu da koruyucu mendil 20'li 19 lira. Selin limon kolonyası 900 ml 70 TL. Le Petit Marseille sıvı sabun pamuk sütlü, böyle bir koku da varmış pamuk sütü 12, 32 lira. Mark çamaşır makinesi temizleyici ikili seti 43,50. Yumoş Ekstra doğal özler aloe vera ve yasemin kokulu 1200 ml 44,45, 50 yıkama yapılabiliyor. Duru Saf doğal kalıp sabun 4 kalıp 42 TL. Ernet limon tuzu var. Bu da 23,40. Just Green organik bulaşık temizleyici 33 lira. Solo yüzey temizleme mendili 40, tüm yüzeylerde kullanılabiliyormuş. 18 lira. Normal ıslak mendilden böyle daha deterjan katkılı filan. Biraz daha böyle iyi. Roll Up temizlik eldiveni 10,75. Mr. Muscle jel lavabo açıcı 1 litre 68 lira. Frosch sodalı bulaşık makinesi tableti 30 tane var içerisinde 137 TL. Duş sil profesyonel duşakabin 41 lira. Kanalımıza son günlerde ciddi şekilde gelenler, yeni misafirlerimiz var, yeni abonelerimiz var. Hoş geldiniz diyelim. Ayrıca sizlere de vefalı takipçilerimize de selam olsun. Gliss Biotech güçlendirici şampuan 43,50. Le Petit Marseille duş jeli Akdeniz çileği kokuluymuş 58 lira. Elseve komple onarıcı yapılandırıcı bakım kremi 53 lira. Pronto ahşap yüzey temizleyici klasik 51 TL. Oral-B ağız çalkalama suyu, bu da alkolsüz 500 ml 31 lira. Pril Deo Pearls bulaşık makinesi kokusu 37,50 limon kokulu. Migros krem temizleyici 14 lira. Porçöz kireç çözücü sprey 21 TL 750 ml. Glade aerosol oda kokusu lavantalı 45 lira. Colgate Gum diş macunu ikili 60 TL. L'Oreal Excellence Intense saç boyası moka kahverenginde 92 lira. Get Dual su yara bandı su geçirmez 6 TL. Garnier kömürlü siyah nokta karşıtı soyulabilen maske 120 lira. Pantene doğal sentez saç bakım serumu argan yağlı iksiri 75 TL. Sensodyne tam koruma diş fırçası 30 lira. Corega diş protez temizleyici tablet 32 ile 65 TL. Alo Platinum etkili 7 kilogramlık toz deterjan 158 lira. Scotch Brite ovma teli üçlü 42 TL. Balmi lif kabağı peeling üçlü disk, bu da arkadaşlar 20 TL.
Veet Pure 100 ağda bandı 20'li 100 lira. Getwell ilk yardım kiti 18 lira. Garnier aktif gözenek temizleme jeli 35 lirayken Getwell topuk bandı 5'li 16 TL. Airwick elektrikli yedek oda kokusu 40, 50 TL diyelim. Boom Butter cilt bakım yağı var. Bunun da fiyatı 54 lira değerli dostlar. İzleyip destek olanlara çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.